Haticeden Tatlar Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün evde yapılabilecek az malzemeyle harika bir kurabiye nasıl yaparız onu paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çok az malzemeli, evde bulunabilen malzemelerden. İki yumurtamız var arkadaşlar. Ben karıştırma kabıma kırdım iki yumurtamı. iki yemek kaşığı da şekerimi koydum. Öncelikle şöyle bir güzel bunu bir karıştıralım arkadaşlar. Margarin yok, tereyağı yok. Çok basit, çok kolay bir tarif arkadaşlar. Bir su bardağından bir parmak eksik de böyle pudra şekerim var arkadaşlar. Bunu ilave ediyorum. Güzel yumurtamla karıştıracağım. Şimdi içerisine bir su bardağı sıvı yağım var. Onu ilave ediyorum arkadaşlar. Bir su bardağından bir parmak eksik de nişastam var. Mısır nişastası, buğday nişastası hiç fark etmez arkadaşlar. Bendeki mısır nişastasıydı. Onu kullanıyorum. Şimdi bu esnada bir pakette şekerli vanilimi ekliyorum. Şöyle yarım pakette kabartma tozumu ekliyorum. Hepsini eklemiyorum. üç buçuk su bardağı da un koydum ben kabıma arkadaşlar ama kontrollü bir şekilde koyacağım. Ne kadar gittiğini bakacağız arkadaşlar. Siz de tavsiyem de ununuzu kontrollü bir şekilde kullanın arkadaşlar. Çünkü yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, ununuzun kalitesi bu miktarı değiştirebilir arkadaşlar. İlk etapta bir şöyle karıştırayım. Bundan sonra elimle yoğuracağım arkadaşlar. Ben bunu bir güzel karıştırıp hamur kıvamına getireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. Bakın şöyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur oldu. Dediğim gibi toplamda üç buçuk su bardağı un ilave ettim. Siz kontrollü bir şekilde ekleyin ununuzu. Tam bir ölçü vermek tabii ki zor oluyor. Şimdi arkadaşlar hamurumuzdan şöyle ceviz büyüklüğünde yuvarlak bezeler alıyoruz. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, benim kurabiyelerimin hepsini yuvarladım. Bu şekilde tam bir tepsi kurabiyem çıktı arkadaşlar. Şimdi damla çikolatam var, bitter çikolata. Onunla üzerlerine şöyle şekiller veriyorum arkadaşlar. Yani bu isteğe bağlı ama gerçekten çok güzel oluyor görüntüsü de, lezzeti de. Şuradan sizin görebileceğiniz şekil yapayım arkadaşlar. En zahmetli iş tarafı da bu arkadaşlar. Çikolatalar tabii küçük olduğu için. Yoksa çayımız demlenene kadar yapabileceğimiz harika güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Videomu da tam buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yaparsanız sevinirim. Sizin yorumlarınız bizim için önemli arkadaşlar. Evet, ben kurabiyelerimi bu şekilde, sizi sıkmayın fazla. Süsledikten sonra görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Görüntüsüne bakar mısınız? Gerçekten bu haliyle çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş beş derece fırında pişireceğim arkadaşlar. Piştikten sonra da sizlere göstereceğim arkadaşlar inşallah. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz çıktı fırından. Gerçekten çok güzel oldu. Mis gibi de kokuyor inanın. Evet, şöyle tabağımıza da alabiliriz. Dediğim gibi çayınızın yanına, kahvenizin yanına yapabileceğiniz harika bir lezzet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle yakından size göstereyim görüntüsü de. Gerçekten çok güzel oldu. Yapıp denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.